Bismillahirrahmanirrahim. Hoş geldiniz. Merhabalar arkadaşlar. Şimdi size bir oya modeli yapacak. Hep beraber inşallah. Şimdi şuradan bir baş alıyoruz arkadaşlar. Bir baş aldık. Şimdi şuradan bir çiçek yapacağız. 1 2. Şimdi arkadaşlar 1 1 2 3 4 5 1 1 2 3 4 5. Şimdi arkadaşlar bir zincir çekeceğim. Düğümledik. Bir zincir çektik. Şimdi tığ battının altından girdik. 1 2 2 de çektik. 1 2 3 4 5 5 tane şey yaptık. Yaptık. Bir zincir çekiyorum. 1 2 3 4 5 1 2 3 4 5 1. Tığ battının altından giriyoruz. Trabzon yaptık. 1 2 3 4 5 tane zincir çektik. Şimdi trabzon yaptığımızda düğümlüyoruz arkadaşlar. 1 2. Şimdi şuradan altından giriyoruz. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 tane zincir çektik. Geri çevirdik. Şuradan düğümlüyoruz arkadaşlar. Düğümledik. 1 Şimdi şuraya bir sık iğneyle dönmemesinin için yaptık. 1 2 3 4 tane zincir çektik. 2 baş aldık arkadaşlar. 1 2 3 3 de çektik. 2 baş alıyoruz arkadaşlar. 1 2 3 1 2 baş aldık. 1 2 3 1 2. Bak. 1 2 3 4 5. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12. Şimdi arkadaşlar şuradan bir zincir çektim. Şimdi bir sık iğne daha yapıyorum arkadaşlar. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12. 1 2 3 4 2 baş aldık. 1 2 3 5 2 3 3 4 5.
6, 7, 8 tane şey koyduk. Yaprağın yanına sık iğne yaptık arkadaşlar. Şimdi şuradan dibine bir sık iğne yaptık. Bir zincir çektik. Bir trabzon yaptık. Bir baş aldık. 1, 2, 3, 4, 5 tane zincir çektik. Bir zincir çektik. 1, 1, 2, 3, 4, 5. 2 baş aldık arkadaşlar şeye, yapraklara. 3 de çektik. Bir zincir çekiyorum. Bir zincir çektik. Tığ battının arasından. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 1, 2, 3, 4, 5. 1, 3, 4, 5. 3, 5. Arkadaşlar çimini yaptık. Bak. Çimini yaptık. İki tane de zincir yaptık. Bak. Bak. Şimdi bunu önen iplik şu oya boncukla şununla yapalım arkadaşlar. Aynısı uyuyor şunu. Şimdi bunun ucunu bulalım. Şimdi bunu çiçeğini yapıp göstereceğim size arkadaşlar. Bir zincir çekeceğim. Berkiteceğim arkadaşlar. Bir, iki tane zincir çektim. Şimdi şuradan bir baş alacağım arkadaşlar. Bir baş aldım. İki de çekeceğim. 1, 2, bir tane baş aldık. Yaptık. 2, 3 4 5. Bak. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 tane zincir çektik arkadaşlar. Şimdi şuraya düğümlüyor. Şimdi bir tane zincir çektim. Şöyle arkadaşlar geri çeviriyoruz oyayı, neydi yazmayı. Bak. 1 1 2 3 4 1 2 1 2 bir baş alıyor. 1 2 çekiyor. Bir baş alıyor. Bir baş alıyor. 1 2 3 4. Şimdi arkadaşlar 4 tane aldık. 1 2 3 4. Bir baş alıyoruz arkadaşlar. 1 2 3 4 1 2 3 4 5. 4 yapacaktık, 5 çektik. Şimdi arkadaşlar 1 1 2 3 4. Şimdi arkadaşlar şuradan bir baş aldık, 2 de çekiyor. Bir baş aldık, 2 de çekiyor. Bir baş aldık, aynı bak. 2 de çekiyoruz. Bir baş aldık. 2 de alıyor, çekiyoruz. 1 2 3 4. Şimdi şuradan 1 2 3 4 5 tane zincir çektik. 1 2. Şimdi şuna 1 bir baş alacak. Bir baş aldık arkadaşlar. 1 2.
Bir baş aldık, iki de çekiyor. Bir baş aldık, iki de çekiyor. 4, bir baş aldık, iki de çekiyor. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 11 oldu. Şimdi şuradan düğümlüyoruz. Bir zincir çektik. Sık iğne yaptık. Arkadaşlar 4 tane zincir çekiyorum. 1, 2, 3, 4. Baş alıyorum. 1, 2, 2, 2, 4 tane yaptım. 1, 2, 3, 4 de zincir çektim. 1, 2, 3, 4. Bir baş aldım. 4 tane trabzon yapacağım. 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4 tane zincir çektim. 1, 2, 3, 4 tane baş aldım. Trabzon yapacağım gene. 4 tane trabzon yapacağım. 1, 2, 1 oldu. 1, 2, 1, 2, 1. Bir baş alıyor. 1, 2, bir tekrar bir baş alıyor. 1, 2, tekrar baş alıyor. 1, 2, 1, 2, 3, 4. Arkadaşlar 1, 2. Arkadaşlar bak şöyle yapayım. Arkadaşlar önceden hazırladık. Yaptık. Şimdi şöyle Arkadaşlar, oyamız bu. Hoşçakalın. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bay bay arkadaşlar, hanımlar, bay bay. Hep beraber izleyelim. Haydi hoşçakalın.